Sosyal Garaj'a hoş geldiniz. Bu hafta bizimle Otel Son Dakika'dan Şevki olacak. Şevki hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncesinde Sosyal Garaj'a ulaşabileceğiniz adreslerden bahsedelim. Bize Facebook'ta facebook nokta com slash sosyal garajdan ulaşabiliyorsunuz. Sosyal garaj et webrazzi nokta com e-mail adresimiz. Twitter'da da bana ulaştırmak istediklerinizi doğrudan Özgür Bayraktar'ı mentionlayarak ulaştırabiliyorsunuz. Şevki, biz aslında iki hafta önce falan tanıştık.
Evet.
Çok ilginç bir şekilde ben senin servisini denedim ve inanılmaz etkilendim. Gerek e, bahsedeceğiz zaten neden <laughs> konuştuğumuzu şu anda. Ama çok iyi bir hizmet aldığımı söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ardından tanıştık seninle. E, bugün de bu şekilde programda buluşmak bize nasip oldu. Öncelikle istiyorsan Otel Son Dakika'dan bahsedelim biraz.
Hı hı.
Ardından ben Otel Son Dakika'ya gelmeden önce ne gibi süreçler oldu ondan bahsedelim. Bir de bu fikrin çıkış aşamasından bahsedelim biraz.
E, Tamam, e, şöyle başlayayım isterseniz. E, İki sene önce proje olarak arkadaşlarımızla konuştuk. E, İki diğer ortaklarım var, Ali Aksakarya ve Kaan Özdökmeci. İkisi de ODTÜ Bilgisayar Mühendisliğinden mezun. E, Pozitron ve TÜBİTAK'ta çalışıyorlardı. Ben böyle bir projeyi söyledim. Yurt dışında da örneği olan e, Hotel Tonight'ı.
Tonight.
E, yalnız Türkiye'ye uyarlamaya çalıştık ama ilk önce başladığımızda bayağı bir zorlu oldu. İlk önce bir yatırımcıyla başlamak istedik. Hani diğer startuplardan farklı olarak. Yatırımcı arayışımıza başladık. E, Türkiye'de Microsoft'la Amerikan Dışişleri'nin e, düzenlediği bir Global Entrepreneurship program var. Ona katıldık. Finalistler arasında kaldık. Daha sonra bir yedi sekiz aylık bir süreçten sonra e, şimdiki yatırımcımız Forex Holding'le başladık. Tam başlangıcımız Ocak iki bin on üçte başladık. Şimdiki on ikinci ayımızdayız. İşte download'umuz şu anda elli beş bine yakın bir download'umuz var.
Ha, ondan bahsedeceğiz. Rakamlardan bahsedelim aslında. Ona bahsedeceğiz. Gerçekten hem ciro hem rakam güzel, her şeyi konuştuğumuz gibi.
Hı hı.
Şeyden bahsetmek istiyorum biraz aslında. Ürünü biraz daha tanıyalım. OtelSonDakika nasıl bir problemi çözüyor sizin tarafınızda?
E, OtelSonDakika, e, bizim aslında yaptığımız e, şeydeyken, dışarıdayken e, son dakikada bir otele ihtiyacınız olduğunda akıllı telefonlar üzerinden, iOS ve Android platformlarından son dakikada etrafınızdaki otelleri e, en iyi fiyatlarıyla satın almanıza yarayan bir platform. Yani rezervasyon değil, direkt satın alması oluyor. E, diğer büyük oyunculardan yüzde yirmi, yüzde otuz daha indirimli olarak satabiliyoruz.
Evet, onu fark ettim işte Booking'e baktım, Biles'e baktım. Neredeyse hani benim karşılaştığım yarı yarıya yakındı neredeyse. Hani burada dedim ki e, sonra baktım dedim herhalde bana kötü bir oda verecekler falan filan.
Evet.
Gayet ideal standart bir odada kaldım yani. Çok iyiydi. Bir de seyahatteydim, iş seyahatindeydim. Yani arkadaşımın tavsiyesiyle böyle elde ettim.
Hı hı.
E, İnanılmaz iyi. Ben çok sevdim ve sizin tarafta da sonra tanıştıktan sonra öğrendim ki aslında büyüyen bir şey de var.
Evet.
Yani bu e, Türkiye'de bu pazar da aslında bu aslında biz bunu turizm ve otelcilik diye belki adlandırabiliriz biraz.
Evet.
Ve farklı örnekleri var. Mesela hemen kiralık var.
Evet.
Mehmet, işte, işte benim çok sevdiğim bir arkadaşım, benim mahalle arkadaşım.
Mehmet'in, Mehmet'in. Evet.
Selam söylüyorum burada.
<laughs> Ben de selam.
Yani onlar da böyle inanılmaz bir e, ivme kat etti. Ben de sonradan düşündüm ki demek ki otel tarafında da bir şeyler gelecek ve aslında ilk elle tutulur ürün sizin ikisini fark ettim yani.
Evet.
Şeyden bahsedelim biraz. OtelSonDakika mesela Forex'ten yatırım aldım. Çok enteresan.
Evet.
Bizim e, Forex hani çok fazla alışık olmadığımız bir durum.
Evet.
O süreçten bahsedelim biraz. Bir de biraz rakamlardan bahsedelim ondan sonra.
Tabii şöyle söyleyeyim, biz altı aylık bir yatırımcı arama sürecinden sonra Forex'le tanıştık. Forex Holding'le. Türkiye'nin en büyük data vendor'ı kendisi. Kendileri şöyle söyleyeyim. Onların da mobil bir ekibi var. Onlar da mobile yatırımcı olmaya başladılar. Kendi bir şirketleri üzerinden, yatırım firması üzerinden yapmaya başladılar. Onlarla da işte bir iki üç ay içinde anlaştık ve başladık aslına bakarsanız. Tam Ocak iki bin on üçte başladık bu işe. E, Forex yeni yeni giriyor. Onlar da mobile çok inanıyor. Yani bizim yaptığımız iş tamamıyla akıllı telefonlar üzerinden. Çoğu insan bize soruyor ya neden web sitesi değil?
Hı hı.
E çünkü bizimkisi son dakikada yaptığımızda mesela e, iş için Ankara'dan İstanbul'a gelen, İstanbul'dan Ankara'ya gelen insanlar artık otelde kalmak istemiyorlar. Hızlı bir şekilde geri dönmek istiyorlar ama e, bu şeyler, toplantının uzaması, işte diğer şeyler.
Aynı başıma gelen aynı şey.
E, ondan dolayı hızlı bir şekilde satın almak istiyorsun ama mesela şu anda Suadiye'deyiz ama şimdi ben Ankara'dan gelsem burada nerede otel var?
<laughs>
İşte oteli bilsem bile fiyatını bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var otelcilikte. Ee, mesela giriş kapı fiyatıyla internet fiyatı çok farklı oluyor. Bizim sağladığımız da zaten e, bu. Yani internet fiyatından da ucuz veriyoruz. Hani bunu nasıl yapıyoruz derseniz şöyle bir sistemimiz var. E, otellerin zaten o gün son dakikada kalan odalarını satıyoruz aslında. Hani bize çok büyük e, böyle inventory'lerimiz yok. üç dört odayı satıyoruz ama o son üç dört odayı sattığımız için gerçekten indirimli olarak alabiliyoruz.
Çok indirim satıyorsun. Bir de sizin bahsettiğin kadarıyla şöyle bir şeyiniz var. Normalde bu servisi veren global networkler var. Yani bu network'e kayıt olduğunuz zaman birçok dünyanın herhangi bir ülkesinde otel yapabiliyorsunuz. Ama sizin galiba büyüme stratejinizdeki en önemli fark da gidip bütün otellerle görüşüyor olmanız.
Birebir görüşüyoruz. Tabii şu anda iki yüz yetmişe yakın otel var.
Birebir görüş.
Hepsiyle birebir e, konuşup anlaşıyoruz. Hani herhangi bir sorunda karşılaşmamanız için. Çünkü hani istesek şu anda hani elli ülkeye gidebiliriz. Çünkü direkt G D S'lerden bağlanarak yani her türlü şeye yapabiliriz ama bizim zaten kendi içimizde de bir call center'ımız var. Hani sadece satın aldığınızda bitmiyor. Hani bizim en güzel tarafı biraz da o. Hani herhangi bir sorunda karşılaştığınızda bizi arayabiliyorsunuz. Biz hemen çözüme ulaştırıyoruz. Hı hı. Ve bizim sistemin en güzel tarafı satın almasını bizim üzerimizden yapabiliyorsunuz. Hani satın aldığınızda sen mesela otele gittiğinde bizden aldığını biliyorsun.
Sadece isim soyisim var.
İsim soy isminizi söylemeniz yeterli. Faturanızı biz adresinize gönderiyoruz. Herhangi bir şekilde check-in check-out'ta beklemiyorsunuz.
Hı hı.
Hani bütün o e, aradaki bürokrasiyi kaldırmış oluyoruz. Hani hızlı bir şekilde aslına bakarsanız yaptığımızın örneği şu anda Türkiye'de yok.
Hı hı. Peki şeyden bahsedelim. Rakamlar elli beş bin e, download dedin toplamda ama tahmin ediyorum ki engagement rate'iniz burada çok yüksektir.
Tamam.
Yani etkileşim oranlarınız. Çünkü hani bu app'i çok böyle gerçekten sıkı kullanan iş adamları, seyahat, çok seyahat edenler kullanıyordur.
Evet.
Şeyden bahsedeyim biraz.
E, günde kaç oda satıyorsunuz ortalama? Söylemek zorunda değilsin ama aşağı yukarı bir fikir vermesi için izleyicilerimiz için de.
Ya şöyle söyleyeyim, yani yirmiye yakın oda satıyoruz şu anda. Ee, ama bu gitgide artıyor çünkü biz e, büyümede ilk hani dedin yani ilk startup kurduğumuzda diğerlerinden farkı ne? Çünkü hepimize işte bu spam mailler geliyor. Biz herhangi bir spam mailler işte ya da herhangi bir mailing kullanmadık. Tamamıyla yaptığımız işte ilk e, P R ajansımızla beraber reklama başladık ve büyütmede yani insanların değil de hani tamamıyla core kitleye hedefledik. Otel kullanan insanlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela Facebook reklamı verirken bile dedik ki daha önce işte Booking'den, H R S'ten satın almışlar ya da Groupon, Groupon, şehir fırsatını, otel satın almışları gösterdik. Ve daha sonra dediğim gibi ürünümüz çok iyi olduğu için e, kullanan diğer arkadaşımıza söyledi.
Söyle.
Word of Mouth'u çok iyi kullandık. Zaten bu da satışlarımıza da çok yansıdı. Yani iyi bir ürünle e, çıktığınız zaman e, biraz <laughs> reklamla da istediğiniz yere gelebiliyorsunuz açıkçası. Şu anda da hani ciromuzdan da bahsedeyim. Hı. Yarım milyona on birinci ayımızı bitirdik. Yarım milyona yakında bir ciromuz oldu. Sırf mobil bir application için bence e, çok iyi bir tarafa doğru gidiyoruz. Şu anda da hedefimizi de söyleyeyim. E, Ocak sonunda da web sitemizi çıkartıyoruz.
Web'e geç.
Biraz da üyelerimizden gelen bir talep doğrultusunda yapmak istedik onu. Çünkü çoğu insan artık webten de satın almayı daha fazla istedi.
Çünkü şey, e, bir şey bilgisini vereyim ya, son dakika alınmıyor. üç gün ileriye kadar üç gün alabiliyoruz o da.
Evet.
Yani.
Evet ya zaten bizim indirimli yapmamızın bir nedeni e, şu, oteller bizim e, onlar, onlar için biz bir flexible inventory sağlıyoruz. Yani e, bütün e, datalarını, istedikleri şeyi hızlı bir şekilde eritmelerini sağladığımız için ileri tarih vermiyoruz. Çünkü sattığımız fiyatlar gerçekten çok uygun fiyatlar ve o gün, o son üç günde otellerin elinde kalan e, odalarını satıyoruz. O yüzden de çok uygun fiyattan alabiliyoruz odaları.
Süper. Peki aslında şey süresinden bahsedelim kısaca. Ondan sonra toparlayalım.
Hı.
Ortaklarım var dedin, yazılımcı var dedin, bir sürü onlar mühendis.
Evet.
Ee, olayın biraz gizli kahramanlarından da bahsedelim. Bu geliştirme süreci nasıl gelişti, ne gibi zorluklar yaşadınız? Yani buradan girişimci arkadaşlara belki bir anım vardır bu süreçle ilgili.
Evet.
Mesela ara ara biz elimizden geldiğince mesajlar vermeye çalışıyoruz. Sizin bu geliştirme süreci stresli miydi biraz?
E tabii biraz stresli oluyor çünkü ürünü ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bütün ekip yani bizim e, şu andaki I T bölümündeki arkadaşlarımız hani çok yoğun bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ürünü ortaya çıkardılar. Daha sonra da e, şey e, yatırımcı arayışına geçtik.
Evet.
Aslında biraz daha sıkıntılı noktaydı çünkü yazılımcı ekibimiz hem Kaan hem de e, Ali çok iyi yazılımcılar olduğu için hızlı bir şekilde yazdılar. E, bizim için en büyük sıkıntı şey oldu açıkçası, yatırımcı bulmak.
Evet, ama bir şekilde de ilk aşamayı halletmiş durumdasınız.
Hallettik.
Yani bu da bence hani Türkiye'deki şey ortalamasına bakarsak, hani bu yılı saymazsak zaten bu yıl biraz enteresan bir yıl oldu yatırım olarak.
Evet.
Yani Türkiye'de beş, altı, yedi firma en fazla alabiliyordu bir yılda yatırım. Şu an gerçi iyi ama siz bunu bir şekilde başarabilmiş durumdasınız.
Evet. Yani dediğin gibi çünkü orada çok büyük bir şey yani hani yeni yani girişimci adayların girişimci olmak için dediğin şöyle çok doğru. Hani biz bir nevi iki bin on ikinin ortasına <laughs> itibaren yatırımcı aramaya başladık. Yani açıkça söyleyeyim hani şu anda iki bin on üç bitiyor.
Yani o iki seneyle bu seneyi karşılaştırdığımda şu anda inanılmaz daha şanslılar yani.
Rahat, evet.
Çünkü hem daha çok yatırımcılar giriyor. Burada Hasan Aslanoba'nın da çok büyük etkisi var açıkçası. Umarım daha iyi olur.
İnşallah güzel olur. Biz de çalışıyoruz o tarafta. <laughs> Ee, teşekkür ederiz. Eklemek istediğim bir şey var mı? Mesela şeyi soracaktım, onun cevabını zaten verdin.
Hı hı.
Gelecek planlarla ilgili bence de web'e geçmek çok doğru bir karar burada. Yani orada da bulunmak.
Hem
Nasıl indirebilecekler? OtelSonDakika yazıyorsunuz, App Store'a indirebiliyorlar o tarafta.
App Store'a.
Web sitesi olarak da yeni yıldan sonra falan mı?
Hı hı. Evet evet Ocak sonunda çıkacağız. Hatta şimdi yurt dışı versiyonumuz için de Hotel Same Day diye bir application'la yaptık şu anda.
Ocak sonu.
İlk olarak Yunanistan'da e, testini yapacağız. Şu anda Yunanca'ya çevirdik. E, o tarafta havalimanlarında ve o tarafta bir şu anda etkileşime başladık. O da tahminim e, Mart gibi tamamıyla çıkar.
Okey, süper. Yani yavaş yavaş deneye.
Evet.
Yunanistan belki çok doğru bir pazar değil ekonomi <laughs> olarak ama hani belki deneme olarak bir de yakın olması.
Aslında
Bir de herkes Middle East, hani Orta Doğu'ya gidiyor.
Aslında şöyle bir şey var Özgür, hani şöyle söyleyeyim. Mesela Yunanistan'da olan Türkler de Yunanlılar da bizi kullanmaya başlıyor. Çünkü hani faturaları da biz kestiğimiz için hani Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz de bizi kullanıyor. Onları da çok net görebiliyoruz. E, Türkiye ile Yunanistan arasında şu anda hani orada bir kriz olduğu için e, daha çok Türkler bir herhangi bir ticaret yapabilir miyim?
Ha, milliyetçi. Aha.
Hani orada bana bir fırsat var mı diye giden de çok. Orada şirketi olan da bu tarafa geliyor.
Süper.
Pegasus'un da şeyi koymasından dolayı bayağı bir e, interaksiyon var açıkçası.
Sen bayağı takip ediyorsun. <laughs> Yani güzel, süper. Ee, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Sosyal Garaj'ın bu haftada sonuna geldik. Ee, açılışta da söylediğim gibi bize sosyal garaj et webrazzi nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Facebook'ta takip etmek isterseniz facebook nokta com slash sosyal garaj Facebook adresimiz. Ee, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Harika bir hafta olsun.